Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ekranı önüme alabilirim artık. Yapamayacağımıza göre. Şimdi evet İbrahim'cim, örnek düşündün mü?
Hayır.
Yani bak ben haklı olunduğunda evet kendi şeylerimde diretirim gene ama haksız olduğumda da genelde özür dilemem ama susarım. Bak asla uzatmam. Haksız olduğum kanıtlanınca, yani bir ispat çıkınca asla uzatmam. Zaten benim genelde bana kanıt gösterince ben o kanıta inanırım abi. Aklıma şu an benim de çok fazla örnek gel.
Ben de kesin bir kanıt gösterirse ona inanırım mesela.
Abi bak ama bak sen işte senin için o kesin kanıt Allah tarafından indirilen bir vahiy olursa belki inanıyorsun.
Hayır, mesela kesin kanıt ChatGPT'yi tamamen okudum. Eğer orada kuryeci yazsaydı ben asla bir daha bu konuyu açmazdım. Ama mesela burada sen kanıtladığını düşünüyorsun ama bu bir örnekti. Ben de kalın sikli ve ince uzun sikli olarak açıkladım. Bu da benim için bir kanıt mesela. Bu kesin bir kanıt olmadığı için ikimizin de susmaması normal. Eee,
Sen yani hala şey verdiğin örneğe katılıyorsun yani.
evet.
Ya abi şimdi tamam, ben senin verdiğin örneği ben pek az yani pek umursamadım. Bir daha söyler misin bana? Küfür kullan sik demeden.
Be- benimki uzun.
<laughs> Tamam.
Seninki kalın.
Tamam.
Kısa.
Tamam.
Mesela ben buna şey önerebilirim. Bir siyahınki benimki gibi uzun veya bir siyahınki Şahin'inki gibi kalın.
Diyemezsin. E bunu nasıl diyebiliyorsun?
<chuckles>
Seninki ne kadar uzun?
Nasıl yani? Mesela benimki 10-12 santim.
Da zencininki ne kadar?
Siyahınki 16 santim.
Zencininki ne kadar?
16.
Abi ama şimdi burunda benim burnumda o kadar ufak bir fark yok zenciyle. Şimdi penisin 4 santimi burnun 0,43 santimi falan. Çünkü burun hani çok daha az farklılık gösteriyor. Burun zaten en fazla şu sınırda kalabilir. Yani zaten burnun toplam alanı 4 santim en fazla genişlik olarak. Sen uzunluğa 4 santim ekliyorsun adamın penisine. Yani hani kalınlık bu bak şey kalınlığında ne dersin mesela? Şimdi benzer örnekler, benim burnumun kalınlığı diyelim ki 1,5 santim, zencininki 3'tür. İşte benimkinin kalınlığı 3, zencininki 6. Bak aradaki oran aynı, 2 katı. Bunu benzetebilir misin? 3 ile 6 santim zenci yarrağını. Kalınlık olarak. Adamınki 6 santim kalınlığında. Benimki 3. 2 katı oran. Burundaki gibi 1,5'a 3. Benzetemezsin. Yani bu çok saçma bir şey. Hani ya mesela başka bir örnek vereyim. Hani illa boyutlarda kalmamıza gerek yok. Yani bir şey bir şeyden daha iyi diye gibi olamıyor. Yani mesela ben Yağız'dan yakışıklıyım diye ben Ronaldo gibi olmuyorum mesela.
Hani bu görüşe katılmıyorum. Bir şeyi bir şeye benzetmek için mesela ne derim? Abi Yağız Courtois ya, Courtois acayip uzun bir adam da dur. 1.90 şu aklıma, 1.90 bir adam. Yağız onun gibi uzun derim. Çünkü boyda 4 santim 3 santim çok bir şey değil. Hani bunu benzetebilirsin. Mesela ben seni normalde zenciye benzetmem. Ama eğer o örnek hala katılıyorsan o zaman zenciye de benzetebiliriz seni. Çünkü abi bir iki tık daha koyu.
Mesela melezler var. Melezin ne olduğunu biliyor musun?
Diyorum.
Beyaz siyahi.
Evet.
Mesela ben meleze çok benziyorum.
Ben
Melezlere de siyah siyahi deniyor.
ben mesela sana yine melez demem.
Ben mesela meleze çok benziyorum ten rengi olarak.
Ama demem. Çünkü sen melez gibi değilsin.
Belki senden biraz daha koyu.
O ayrı bir şey. O melez. Sen melez gibi değilsin. Sen bronzlaşmış bir insan gibisin.
Ben mesela kendimin kollarım melez gibi. Vücudum tarafın esmer gibi.
E bir şey soracağım. O zaman sen kendini albinoya da benzetiyorsun. Çünkü sen zamanında daha beyazdın ve kış ayları özellikle bembeyaz oluyorsun. Albino musun sen şimdi? Albino gibisin diyebilir miyim ben sana?
O asla o kadar beyazlamıyorum. Açık tenli ve esmerim.
Tamam.
Yine tamamen beyaz diyemem yani.
Benim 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 göbeğim bembeyaz oluyor. Götüm falan bembeyaz oluyor. Ben albinoya benzeyebilir miyim?
İşte şey dersin, benim göbeğim albino gibi bembeyaz.
İşte ben bu görüşe asla katılmam. Ha buna yine biraz katıl. Bak buna %30 katılırım. Burun örneğine yüzde hiç katılmam. Ha,
Ama abi katılmayabilirsin. Bu senin tercihin.
ama ya bundan sonra ona göre örnekler veririz. Birbirimizi rencide ederiz. Yani
Ben rencide etmek için söylemedim ki zaten.
tam da yani bu rencide edici bir şey, edici bir şey sonuçta bir zenciye benzetilmek özellikle benim gibi bir insan için dünyada isteyeceği son şeydir. Hani benim yarrağımı zenci yarrağıyla bile benzetmeyin. Onu bile iste yani o bir gurur olmalı normalde.
Sen zaten bu tartışma zaten o yüzden büyüdü.
Ben onu bile istemem.
Sen çünkü zencileri sevmiyorsun. Bu yüzden büyüdü bu tartışma.
Evet ve verdiğin örnek de saçma.
Tamam işte bu seni benzettiğim için özür dilerim. Sen asla katılmayabilirsin istediğin gibi. İii, Ben sadece kendi örneğime katılıyordum. Bu da yani şey değil.
Yaz peki bak vallahi sana ciddi soruyorum. Yaz. İki tarafı da yaz. <laughs> Abi sen burada boşuna durmuyorsun. İki kişi tartışıyorsa burada en iyi yorum yapacak kişi nötr olan kişidir. Ne beni daha çok seviyorsun ne İbo'yu daha çok seviyorsun. Daha çok seviyorsan bile bu ufak bir şeydir. Taraf tutmak için yeterli bir şey değildir. Sence benim burnuma bakınca bak, gir yayına bak. Gir yayına üşenme gir. Telefonum var. <laughs> Benim burnumu benim burnumu zenci burnu kalınlığında yani bir zenci burnunu örnek göstereceksen benim burnumu örnek gösterir misin?
Nasıl gireyim ama? Dur bakalım. Bir saniye.
Yani Şahin'inki gibi der misin demez misin?
Hiç böyle senin sorduğun gibi biri geldi böyle dedi ki arkadaşlar zenci burnu nasıl?
Amına koyayım, dur ya bir saniye. Siz biraz daha tartışın.
Ben mesela bir şey sen şey desen İbrahim'inki gibi uzun. Ben hiç şey yapmam. Uzun. Benimkinden kısa mesela zenci burunları normalde. Uzun ama.
Abi o zaman sen l- e, garip bir adamsın. Linçlenmeyi seviyorsun. E, ze- çünkü değil.
Hayır yani sen bunu linç olarak algıladın çünkü sevmiyorsun.
Ama değil ki. Bak öyle olsa kabul ederim.
İşte
Bak mesela öyle olan bir özelliğimi aramaya çalışıyorum. Ama hiçbir özelliğim de benzemiyor. Mesela kaş. Bak kaş. Mesela kaşlarım kalın. Ve sen bana desen ki mesela Yağız sana Arap kaşını sormuş olsa. Ben Arapları da hiç sevmem. Ama Arap kaşı Şahin'in kaşı gibi desem bak, daha kalın demene bile gerek yok. Gibi desen kabulüm. Bak ona da ben de ona bir şey demiyorum. Ama olmayan bir şey olunca mesela linç olarak algılama nedenim bu. Sen de linç seviyorsun niye dedim? Çünkü zencinin burnu senin burnun kadar uzun değil ki. Biri sana bunu diyorsa senin buna katılmaman, karşı çıkman gerek çünkü böyle bir şey yok.
ben orada mesela üstüme çok alınma yani burnum büyük buna zenci burnu benzetseler çok umurumda olmaz.
Tam da bu yanlış bir şey mi? Senin burnun zenci burnuna benziyor mu?
Benzemiyor çünkü onlarınki daha geniş.
E tamam o zaman bunu buna karşı çıkman gerek. Hem daha geniş, hem daha geniş, hem daha küçük.
Ama mesela İii, uzun olanları da var. Hem şey bir özellik belirtiyor. İbrahim'inki gibi uzun. Derim ki benimki uzun. Zenci derim orada zencilerinki benimkinden biraz daha kısa, benimki biraz daha uzun onlardan. Bunu derim. Mesela sen de belirttiğinde şey de diyebilirdin Yağız'a.
Ya sen
Benimkinden çok daha kalın onlarınki. Benimki o kadar kalın değil bence diyebilirdin.
E, be- ben de onu savunmaya çalışıyorum 2 saattir.
Orada biter de o konu.
Sen görüşünden çıkmıyorsun. Sen hala zencilerin burnununki benimki gibi olduğunu savunuyorsun.
Hayır mesela bak şu dense tekrar söylüyorum. Zencilerinki benimkinden daha kalın. Benimki biraz daha ince onlarınki. Yani benimki biraz onlarınkinden daha ince. Normalden çok az kalın benimki. Bu konuşan yoktu. Şu an maden suyunu seçmiş gidiyorduk.
Ben konu açıldığı için üzgün falan da değilim. Seninle aramda bir bozukluk da yok. Ben tartıştığımız için gayet mutluyum şu an. Ben hiçbir üzgünlüğüm, hiçbir kırgınlığım yok. Onu söyleyeyim.
Yağız çok üzgün. <laughs>
Ben aksine daha mutluyum. Yayın normal bir şekilde gidiyordu. Bir konumuz oldu. Ve hala konuşabiliyorsak ne mutlu bana.
Bir konumuz oldu. <laughs> Birazdan hain videosu geliyor çünkü.
Abi yok bak ben bak bu konuda ben bundan daha yanayım abi. Ben bunu daha çok seviyorum. Böyle karşılıklı tartışalım, konuşalım. Bu iş sinirlenmeye, ağlamaya, işte vurup kırmaya, küfre girmediği sürece ben bundan zevk alıyorum. Ama
Evet. Mesela okulda da onlar neden oluyordu? Şimdi bak burada herkes sakince konuşuyor, dinliyoruz. Okulda ne oluyordu? Bir anda <laughs> ben susuyordum.
ama okulda neden? Çünkü okulda da Yağız böyle değil mesela. Yani Yağız genelde böyle de. Okulda da Süleyman bana katılıyor. Süleyman bana katılınca ben senin haksızlığını tamamen kabul ediyorum. Ve bu yüzden sana karşı duvarımı kapatıyorum. Çünkü ben iki kişiyim.
İşte mesela ben mesela asla bunu yapmıyorum. Sülo da beni desteklese ben kendimi yine savunurum ama seni de dinlerim ve senin dediklerini düşünürüm. Mesela orada sana bir yine şey kurye mevzusunda çok kişi katıldı. Bana kimse katılmadı. Çünkü herkes genelleme olarak biliyor. Kimse kesin değil şeyi, net bir şekilde bilmiyor kuryenin ne olduğunu. Sen herkes sana katıldığı için beni tamamen es geçtin. Ben o yüzden tartışma çok uzamasın diye şey yapmıştım orada. Siz konuşurken sessizce köşede araştırma yapacaktım. Yine oradan büyümüştü o konu. Çünkü ben yine tartışmak istemiyorum orada.
Neyse Yağız, dinliyoruz. Sana soru sorduk. Sen sorudan kaçtın gibi.
Yo.
Yağız dua ediyor.
Ben şeyi anlamadım.
Allah'ım inşallah bir daha sormaz. <chuckles>
Buyur canım.
Ben şeyi anlamadım. Şimdi İbo mu dedi artık ikinizden biri mi? Orayı tam hatırlamıyorum. Albino gibi beyaz dediniz.
Evet.
İkimiz de dedik aslında bir konuda.
Sen dedim ben %30 falan katılıyorum dedin.
O Şahin onun dedi %30'u.
Evet.
İşte ben de ona katılmıyorum.
Ya
Hayır.
<laughs> Abi
Ya sen şimdi konuyu
sen bizi trollüyorsun ya.
düşündüm.
karıştırma. Sen konuyu karıştırma.
<laughs> Düşündüm ama.
Sen sen burun şeyine katılıyor musun? Sen onu söyle. Sen boş ver.
Yani <laughs> burun yani burun şekline gelecek olursak şimdi bizim Hazreti Adem'den başlamamız lazım. Çünkü ilk başlarda bunu yok kameranı kapattın.
Abisi geldi ya, sıkıntı yok.
Hazreti Adem döneminde şimdi ilk yaratılan insan değil mi? Cennette, yani cennetten atılmış.
Ben Yağız'ın atılmasını istiyorum. <chuckles>
<laughs> En başta
Hocam bak. Bak ben de kırılmam. İbo da umarım kırılmaz. Kırılır mı? Ben kırılmam.
şimdi
İbo da kırılmazsa de sen fikrini söyle. Benim burnumu zenci burnun kalınlığına benzetebilir misin?
senin burnunu görmem lazım. <laughs>
Abi fotoğraf atayım.
Her gün görmüyor musun be utanmaz herif?
Atsana bir ya. Gerçekten bir atsana.
Adamın her gün yüzüne bakıyorsun.
An adam burnuna bakıyorum ben konuşurken.
Abi yüzünde burnu var yani.
A abi adam gözlerine bakarım yani.
Yüzüne bakmıyor musun? Sen hani bir kulağınla şey dinleyip bir kulağınla biriyle konuşabiliyordun.
Konuşurken, karşılıklı konuşurken.
Yüzüne gözüne bakarken burnunu görmüyor musun?
Ama tamam mı? Ben gözlerine fokus oluyorum yani genelde. Mesela bir kulağım dinlerim şey yapıyorum değil mi?
Aşıksın yani.
Bir kulağımla bir gözümle Şahin'e bakıyorum, bir gözümle burnuna bakıyorum böyle. Arzuluyorum Şahin burnuna. Bu mu yani? Allah önüme zerre çıktı korktum.
Attım hocam kendime.
<laughs> Şöyle bir alttan çekim atsana.
<chuckles> Camdan aşağı.
Alttan çekim şöyle böyle burnu.
<chuckles> Alttan burun delikleri var.
<laughs> Hocam alttan
Yağız
He böyle.
nasıl çekeyim o?
Yağız yayınlayacak bunları.
Böyle.
<chuckles>
Bu da zenci.
He.
Şimdi bunları benzetebilir misin?
Hmm.
Gibi diyebilir misin?
O!
Ünlü bir zenci
Will Smith
Amına.
bir oyuncu.
geldi. Ben bu <chuckles>
Oha bak. Bak bu ikisinin dur ben gözükmüyorum.
Bak bu ikisi arasında en az 2 santim fark var mesela.
Şimdi dinliyorum Cihaz Çaldır.
Bak bu benim.
Ananı sikeyim.
Zaten benim ben kendimi niye gösteriyorum ama. Ben buradayım. Bak. Amına ne kadar parlaksın. İyi.
Abi bak benzemiyorsun yani şu Will Smith'e bakınca. Hiç
Ya bu-
Mesela şu fotoğraflar önümde olsa en başta ben benzetmezdim.
benzerliği yok.
Ben senin burnunu daha büyük görüyordum gerçek hayatta.
Şimdi sen niye kameranı açmıyorsun hala bu arada, açsana.
Yani yok. Şimdi attım bir.
Yok, açamam.
Ne?
Açamam onu.
<laughs> Neyse. Peki görüşünden fikrin değişti mi? Yok.
Mesela senin burnun gerçek hayattakinden daha küçük. <chuckles> Yani benim hatırladığımdan. Şu iki fotoğrafa bakarsan şu sakin ol.
Ya Photoshop yapmadım yani. Direkt burnuma attım yani.
Şu iki fotoğrafa bakarsak seninki Will Smith'in burnuyla hiç alakası yok.
Gibi denebilir mi?
Ben gibi demem.
Denmez bu fotoğrafa ikisine. <chuckles>
Ananı sikeyim bu ne olmuş ya?
Tabii. Teşekkürler. Belki en azından bu fotoğrafa göre. Belki İbo yine der gerçek hayatta. Gerçek ben Photoshop yapmış olabilirim çünkü
Gerçi
Ben
nasıl bilmiyorum ama. Ya da tamam. Yani benim için bu cevap yeterli. Will Smith'in burnu benim burnum gibi değil.
merak kestim ya.
Tamam, özür dilerim. Senin burnun Will Smith'in burnuyla hiçbir alakası yok.
Yani bu ya sen ne diyorsun bu arada?
Ama Yağız'ınkinden geniş burnu.
Senin hala fikrini ben alamadım.
<chuckles>
<laughs> Mesela Yağız'ın burnu şu an benim burnumdan daha geniş görünüyor.
Yağız kameraya burnunu sokuyor. <chuckles>
E tamam ben de sokayım diyeceğim görmeyeceksiniz ki.
Sen sok, ben beklerim yayında. <chuckles>
Bak ya sen dur öyle. Burnunu öyle tut. Bekle.
<chuckles> Bekle Yağız.
Tamam aynı anda burunlarımızı bu kameranın dibine getirdik gibi. Bak bakalım. Yağız'ınki daha kalın görünüyor. Vallahi ben sana diyeyim.
<chuckles>
Ben zenciyim zaten oğlum. Her türlü zenciyim ben. Altımda zenci üstümde.
Abi Yağız biraz yukarıda tut ya, yayında gözükmüyor.
<laughs> Yok.
Dedim yani elimi kesmiş.
Hop hop sen hayırdır?
Ama kel mi olsam lan?
Yağız orospu nasıl gülümsüyor. <chuckles>
Gelmedi mi oğlum hala? Ne kadar gecikmeli geliyoruz lan.
Ha geldi geldi. <chuckles>
He?
Geldi. Ben ama yorumlamak istemiyorum. Yağız burun deliklerini açıyor. <chuckles>
Yağız burun deliklerini aç.
<laughs> Abi,
Abi o adamların da öyle baksana burun deliklerine.
tamam da adamlar kasıtlı olarak yapmıyor bunu. <chuckles>
Abi zenciye benzeyeceksen böyle benzeyeceksin.
Burun deliği nasıl açılıyor ya? Bana öğretsene.
La bilmiyor musun ama?
Nasıl açılır?
<laughs>
Nereden bileyim oğlum?
Böyle şey burun bunu nasıl anladın?
Abi bu şey.
<chuckles>
Abi nasıl oynatıyor lan öyle?
<laughs>
Nasıl yapıyorsun lan onu? <laughs>
Yapamazsın sen bunu.
Yapamıyorum.
Nasıl ya?
Belki çok et ya. Ucu çok et. Lan oğlum bir an süt yerine karı geldi sandım.
Verelim.
Çok korktum ya.
İbo sen niye kafan gözüküyor? <laughs> Ya o nasıl bir şey?
Abi en geniş değil onunki ya.
Hayır, boyuttan dolayı öyle gözüküyor.
İbo sen böyle oynatabilir misin?
Sen oynatabiliyor musun öyle?
Nasıl? Yok yok.
Ama Yağız'ın hiçbir mimiği oynamıyor bak. Sadece burnu oynuyor.
<laughs>
Nasıl yapıyorsun lan onu? Aa yapıyor İbo da ama İbo'nunki biraz daha minimal minimde.
Benimki daha yavaş.
O Yağız'ın burun delikleri çok iyi lan.
Biraz <laughs>
Yağız bir şap şap yapsana dilinle.
Çözdüm. Çözdüm olayı çözdüm.
şap şap ne?
<laughs> Yap yap.
Abi ben size <laughs>
Şap şap yap.
<chuckles> Yağız harbi
O parmaklar
şap şap.
yap.
niye böyle duruyor? <laughs>
Parmak?
Parmakların yamuk duruyordu az önce.
<laughs> Nasıl ya? Yok, elim acıyor.
Bu arada bu yayını da izlemeyen Süleyman'ın götünü sik.
<laughs>
Herkesi Sülo'yu yarın soracağız. Sülo ne? <chuckles>
Bir de şey diyecek.
Ne, yayın mı açtınız siz?
Siz gazoz seçmediniz mi ya diyecek.
Abi benim hiç haberim yoktu hani. Ne?
Şey diyecek, siz gazoz seç. Abi herkes kamera kapatıyor, nasıl bir şey bu?
Dur bekle bekle <laughs> yaş çıktım.
Benim var.
Ay burnum acıdı la.
Hemen chat'e yazıyorum.
Neyse arkadaşlar, Türkiye'nin <laughs> Abi niye sesli okuyorsun ya?
Abim çıplak. <laughs> Annem
<chuckles> Şeyi yay zaten. <chuckles>
Adam bunu zaten söyleyecek olsa söyler herhalde yani.
Ay ne bileyim ben abi.
Al bunu da oku yaz. <chuckles>
Ya abi ben anlamadım şimdi, albino olmaz ki o orospu İbo demiş, ben kabul etmiyorum bunu.
<chuckles>
Ben kabul etmiyorum onu.
Ha ben de kabul etmiyorum, %30 kabul ederim.
Neyi?
Yok albino işte, ben albino gibi ben beyazım diyemezsin hiçbir şekilde.
Mesela benim karnım açık esmer gibi. <chuckles> Kollarım melez gibi.
Ben de Ramzenci gibi mesela bu denir.
Sen kendi şeyini övmek istiyorsun bu.
Sen kendini övmek için bunu diyorsun ama.
<chuckles> <chuckles> Mesela bak,
Bunun gerçeklikle alakası yok.
Tamam İbo'nun görmedim ama.
dur, şey fiziksel özelliğim olarak mesela benim karnım esmer gibi, kollarım melez gibi, ensem zenciye benziyor mesela. Ensem çok siyah benim.
Ha işte ben bize böyle yaklaşımlar yaptırmayı yakıştırmıyorum. Çünkü neden işte melez dediğin şey zenciyle beyazdan ortaya çıkıyor değil mi?
Aynen.
Şimdi zenci daha gelişmemiş, daha olgunlaşmamış bir birey.
<chuckles>
Maymuna daha yakın. Onunla zeki biri sevişirse, ne kadar sevişirlerse sevişsin, ortaya çok zeki bir şey çıkamaz. Ve ben beyaz olarak ondan daha üstün zeka. Ben gelişimimi tamamlamış bir birey olmuşum. Maymundan uzağım.
<chuckles>
Ve ben kendimi ne kadar da koyu görünürse bir zenciye benzetemem. Bir meleze benzetemem. Bu yüzden mesela İbo'yu da bir meleze benzetemem ben. Tamam melez kadar koyu olabilir ama melez gibi falan değil o. Asla değil. Çünkü o melez görünümü belki öyle ama onun beyni maymun. Ben İbo'yu maymuna benzetemem.
Abi mesela ama Harvard'da okuyan kitleler de var.
Ya onların hepsi torpilli giriyor ya.
<chuckles> <laughs>
Ayrıca bazı maymunlar da çok zeki. Buna da itirazım yok.
<laughs>
Zeki maymunlar. Sonuçta maymunlar kurtardı bu dünyayı.
Abi mesela bir de şey, ben mesela bak zencilik 1 ile 10 arasında puan versek şeye, ırkçılığa bak ırkçılığa 1 ile 10 arasında puan versek ben seni 3 düşünüyordum.
Sen sıfır zencisin benim. Ha.
Sen 8'mişsin. <chuckles>
Niye?
<chuckles> Ne bileyim, bu kadar da nefret düşünmüyordum senden. Ay, ay, şaka maka sen böyle 3'tün.
<laughs> Ben hiç sevmiyorum.
Ben mesela 1'im, hatta 0 olabilirim. Yağız böyle belki 1,5. Sen de 3-4 gibiydin. Yani <chuckles> şu an 9'a falan yükseliyorsun.
Ben zenci hiç sevmiyorum. Bak ben net bir şekilde söylüyorum. Zenciler benim gözümde gelişimlerini tam tamamlamamış maymunlar.
Ben mesela işte bunu hafif şaka, hafif doğru olarak 4'e koymuştum.
Yo, ben bu ciddiyim bu konuda. <laughs> Ya ben cidden bu görüşe katılıyorum.
<chuckles> Mesela ben de cidden seni Belçika'ya şikâyet edeceğim. <chuckles> Katliam falan yaparsın sen orada.
Yok. Sadece biraz kaba davranırım.
<chuckles> Şu adam bana ateş etti. Tak tak tak. <chuckles> Kurşun yaran var. Sen mafyadansın. <chuckles>
Neyse arkadaşlar, 1 saat 20 dakikalık falan bir yayın oldu.
E, şunu bitirelim o zaman. <chuckles>
Yağız da yayının sonunda artık uykuya daldı.
Yağız'ı bence biri bıçakladı orada. <chuckles>
Güzel bir tartışma atmosferi oldu. İnsanlara da bence örnek olduk. Sonuçta <laughs> hayır hayır.
<chuckles> Ne kadar zenci olacağınızı bilmişim.
Yani yarrak dedik, sik dedik ama orospusun İbo demedik. Kim İbo demedik ya da şerefsiz Şahin demedik. Tansiyon da yükseldi ama küfür girmedi işin içine. Sinir yani bak tansiyon yükseldi, sinir girmedi ama birbirimize sinir olmadık. O beni dinlemeye çalıştı, ben onu dinlemeye, o beni anlamaya, ben onu. Tam anlaşamadık ama en azından güzel bir ortamda tartıştık.
Bu yüzden
İnsanlara da örnek olduk abi.
Bu yüzden bence Yağız orospu.
Yağız'ı da evet kınıyoruz. Bu tartışmaya hiç girmeyip, tartışmaları hiç umursamayıp, tartışmalara köpek kılığına giren, domuz kılığına giren.
<chuckles> <chuckles> Ben bence arada hatta sesimizi falan da kapattı bu. <chuckles>
Bu şey var ya, bir tane resim var.
Muhtemelen.
İki tane adam kavga ediyor böyle, beyinleri küçük. Bir tane adam var böyle büyük.
He,
He, evet.
Beyin büyük.
evet.
Onun gibiydim ben.
Evet, bizim beynimizin küçük olduğunu da söyledi Yağız.
Tartıştığımız konu çok boş bir konu zaten. Ama güzeldi yani.
<chuckles> Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Burada 1 saattir tartışıyoruz.
Hocam.
Kimse beyinle alakalı bir şey demiyor ama Yağız bizim beynimizin küçük olduğunu söyledi. Ben o yüzden bu Yağız'ı kınıyorum. Mesela Şahin benim beynimin küçük olduğunu söylememek için beni zenciye benzetmiyor. Ama sen bizim beynimizin küçük olduğunu <chuckles> Neyse abi bence Pepsi.
<laughs>
<chuckles>
Bak İbo mesela yarın 3 ile 1'i toplayamasın. Yine zenci kadar mal değildir yani.
<chuckles>
3'le 1'i 5 bulsun, zenciden üstün abi. Ve bu şekilde.
Ama mesela ben hep bir zenci arkadaşım olsun istiyorum.
Ya benim vardı. Belçika'da da sınıfımda vardı. Ben hep korkuyordum.
<chuckles> Bir gün beni yatırır siker.
Hayır, annem ve biri bana şey galiba o benim böyle zencilere karşı yaptı. Onların vücudunda böcek var dedi.
<chuckles>
Ya nasıl ya?
Ve ben ve ben zencilerin
Kokuyu
Nasıl ya?
vücudunda zencilerin vücudunda hani bir yerlerinde bir böcekle yaşadıklarını düşündüm çok uzun bir süre ve bu esnada zenciler de etrafımda vardı.
siyah yapıyor. <chuckles>
Çünkü Belçika'daydım bu süreçte. Ve gerçekten çok korkuyordum. Hani böceği var mı, atlar mı üstüme falan. Çok korkuyordum.
<chuckles> Böceği. A tut oğlum falan. <chuckles>
Ama onu muhtemelen ben şu an daha iyi anlayabiliyorum geliştiğim. Muhtemelen zencilerin saçları bakımı çok zor ve zor yıkandığı için bit falan çok olabiliyor. Muhtemelen biri de bana bunu böcek şeklinde dedi ve ben de onu ciddi ciddi algıladım. Ama umurumda değil yani. <laughs>
Ben mesela böyle bir Ganalı gibi bir arkadaşım olsun isterim. Şu şey Ganalı'yı biliyorsun değil mi? Şey.
Biliyorum biliyorum. Ya abi biraz isterim biraz da istemem ya. Çok dalga geçerim abi. Hani arkadaşlık şeyimiz çok iyi olmaz.
<chuckles>
Mesela senle 2 yıl burnunda dalga geçtiysek onun rengiyle 5-6 yıl dalga geçerim.
Ya ben de hafif dalga geçerim ama böyle hafif. Rane'nin falan yaptığı gibi. Fotoğrafta mesela Ganalı diyor, Ganalı neredesin falan.
<laughs> Hayır mesela ben mesela her dışarı çıktığımızda klasik şey derim.
<chuckles>
Oğlum şu güneşi emdin derim yani.
<chuckles> Sen şey <chuckles> normal bir insan Ganalı neredesin fotoğrafta şey diyor.
Her çıkışta bu şaka yaparım.
Orospu çocuğu amına koyayım. <chuckles>
Abi Yağız çok alakasız ya.
Yağız kulaklığı da çıkarttı. Orospu Yağız ya. Yağız var ya, son 10 dakikadır seninle konuşuyoruz.
Yok, kulaklık kırıldı.
Son 10 dakikadır sana soru soruyoruz. Sen umurunda değil.
Evet, o ben hala verdiğim örnek aynı.
Adam şey gibi o çalış. Evet. Nerede adam?
Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz.
<chuckles>
Öpüyoruz sizleri.
Abi görüşmeyeceğiz. Şu bitireceğiz şunu. <chuckles>
Bitirmeyelim vallahi. Hadi bitirelim ya.
Abi siktirin gidin ya of ah.
Düştü yayına.
Bitireceğiz Yağız.
Bitireceğiz.
Dur. Neler yapmam gerek.
<laughs> Allah Allah. Ya bizim arkadaşlar çok mal ya. Of. İlişkimi keseceğim
Alınca söyle.
Yağız niye cüce kadar oldu lan?
onlarla ya.
Hı?
Yağız cüce kadar oldu.
<chuckles> Nasıl?
O büyüğüm demek.
Yayında bir şeyler oluyor. Yağız küçücük oldu lan.
<chuckles>
Oğlum gözün kadar sen büyük olmam lazım değil mi?
Dur devam edeceğiz ama sadece sesli. Ya, içecekleri söyleyeceğiz yani ağzımızla.
Hayır ben böyle istiyorum.
Tamam. Pepsi. Mesela Uludağ maden suyu ile Pepsi'yi koy. Pepsi normal başka bir şeyi tercih ederim ama Pepsi tercih ederim.
Ya devam ediyoruz.
Tabi tabi bitireceğiz.
<laughs> Aa!
Pepsi.
Pepsi.
Abi <laughs> değil.
Hızlı hızlı.
Uludağ.
Coca-Cola.
Kakaolu süt.
Yazım burada değil.
Powerade.
Göremiyorum ki.
Powerade.
Alright. Hayır hayır Bypass oraya.
Beypazarı, Furko.
Furko. Furko.
Şunu büyütelim biraz.
Furko.
Pepsi.
Pepsi Max.
Bu ne? Bu Pepsi.
Dimes Milkshake.
Milkshake.
Coca-Cola Zero.
Milkshake de.
Dimes a Milkshake.
Bunu içeceksin.
But milkshake.
Gagos.
Gagos.
<laughs> Hiç içmedik ya.
Gazoz.
Teddy.
Teddy is a beer.
Teddy Teddy.
A teddy bear as a well.
Light.
Teddy Gaga finali bekliyorum Gago.
Ice tea, Lipton Ice Tea.
Uludağ Fruity Apple.
Teddy.
Ya utanın be. Lipton'un en iyisini.
Pepsi Max. Pepsi Max.
Pep
Powerade.
Pepsi.
Powerade is amına koyayım hepinizi.
O ne dedi?
Pepsi dedim ben.
Hepinizin amına koyayım. A Coca-Cola sweet, a Coca is very good.
Kakaolu süt.
Ayran.
Stash Iron. Wait, wait.
Bu Yağız ya, Türk Yağız istiyorum harbi ya. <chuckles> Kapris.
A Capri Sun.
Teddy.
Teddy, Teddy, Teddy.
No, it's a Capri Sun. Capri amınıza koyayım.
Teddy. Rocco.
Furko is a very good.
<chuckles> Kendi istediği gibi.
Bu arada şu an izleyenler mesela durduk yere içecek saydığımızı düşünüyor.
A banana,
Çünkü ikinciyi söylemiyoruz.
a banana milk, banana milk.
<chuckles> Yes, milkshake.
<laughs> Banana milk.
Ha, görüntü yok mu?
Gagoz yok.
Gagos. <laughs>
Ha! Ben bizim görüntüler yok sanıyordum.
<laughs> Yok.
Is a Dos Iron.
Ayran.
Dos Iron.
Ben bizim sesler şey görüntüsü var sanıyordum.
Gagos, Gagos is very
Gagoz.
Muzlu süt.
good.
Abi gagoz ne ya? Ayran.
Stash Iron, Stash is a very good.
<chuckles> Sütaş ayran.
Is it Teddy?
Teddy.
Teddy meyve suyu.
Pepsi Max.
Kakaolu süt.
Kakao süt, kakao milk. Hayvan gibi very good.
Harbi yazık. Saçına da çekmiş ayran.
Gagoz.
No, Stash Iron.
Gagoz.
No, no, Stash
Sütaş ayran.
<laughs> Amtikes.
Iron.
<chuckles>
A
Teddy.
Kakaolu süt.
Coca-Cola milk. Yeah, the chocolate milk.
Teddy.
Yeah. Bitch yes.
Siktir git.
<chuckles> Kakaolu milk.
Ne?
<chuckles>
Coca-Cola Milk mi?
Chocolate milk.
<laughs> Chocolate
Kakaolu.
Chocolate is very good.
Milk şampiyon oluyor.
Stash Iron. Stash Iron.
Ayran. Ya shut
Kakaolu Milk.
Amınıza koyayım. Amına koyayım.
fuck you man.